Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Dalaşın sesi ve neşesiyle birlikteyiz. Arkadaşlar, tavuklarımız yumurta salmayı bıraktı. Hele şu son zamanda da çok fazla kardeşimiz bu durumdan müzdarip. Açıkçası ben de öyleyim. Hatta kümesçim.com'daki birçok stoğu sıfırlamak zorunda kaldım. Çünkü abi yumurta yok. Ve neden yumurta yok? Gelin açıklayayım. Evet arkadaşlar, tavuklar neden yumurtalarımızı bıraktı? Açıkçası bıçak gibi kesildi bütün yumurtalar. Hatta birlikte birkaç yumurtayı da folluklara girip bakabilir miyiz? Bakalım ki yumurta var mı? Sonra yalancı çıkmayalım. Kış sezonlarına girişte, mevsimden kıştan yaza geçişte. Hiç fark etmez mevsim değişimlerinde. Hayvanlarınız tüy dökmeye başladığı an, tüylerini değiştirip hava şartlarına uyum sağlamak istedikleri zaman işte bu durumu yaşıyoruz arkadaşlar. Tavuklar enerjilerinin %90'ını neredeyse tüy üretimine kullandığı için yumurta verimini maalesef düşürüyor. Bu durumda ne yapıyoruz? Sabırla bekliyoruz. Ama bu durumun bir de sıkıntıları var abi. Yumurta salmayan bir tavuk, bir tavuk sürüsü. 100 tane tavuğum var, 5 tane yumurta alıyorum diyen kardeşlerimiz, arkadaşlarımız var. Çok normal abi. Çok normal.
Bütün folluklar boş. Kimse de yumurta yok. Sabah saatlerinde daha yeni kümesimiz saat 8. Yumurta salmak için giren iki tavuk. Bunlar da akşama dek yatacak. Ondan sonra yumurta bırakacak. Bekle babam bekle. Ne zaman yumurta salacaksınız da ne zaman alacağız da ne zaman karnımız doyacak kardeş. <laughs> Arkadaşlar şakası bir yana yumurta verimi birdenbire kesilebilir. Kesilen yumurta veriminde tavuklarınızı suçlamayın. Bu durumu nasıl çözebilirsiniz? Bunu düşünün. Ama ben de orada ona sebep buradayım da yardım edeceğim ya size. Ha. <laughs> Folluk folluk dolanıp yumurta arar olduk bu aralar. Aa, bak burada 4 tane yumurtamız var. Bu beni sevindirdi. En azından yumurtamız var. Ay kızım benim, sen ne yapıyorsun burada aslanım benim, kokatını yedim seni. Çok mu sinirlisin sen? Altında bunun da yumurtalar var arkadaşlar. Çok güzel. Sen yumurta mı salıyorsun yoksa yumurtaları mı yiyeceksin sen? Heh. Kaşlarına kurban oldum. <laughs> Tamam, çok fazla kendisini rahatsız etmeden dışarı çıkıyoruz arkadaşlar. Soğuk havalarda tavuklarımızın yumurta verimi düşmüş. Hele içerideki kümes bayağı bir düşük. Ama buradaki kümes yine idarelik olarak yumurta salmaya devam ediyor. Peki bunu nasıl sağladık? Arkadaşlar tavuklarınızın en önemli olan şeyi tüy dökümünde hayvanları strese sokmadan protein desteğini çok iyi sağlamanızdır. Geçen videomuzu izlediyseniz babam her gün yem takviyeleri veriyor. Hava soğuk olduğu için enerjilerini yükseltmek için elimizden geleni yapıyoruz. Bu enerjileri eğer yükseltmezsek hayvanların yumurta verimi lak diye kesilecektir. Çünkü bir tavuk enerjisinin büyük bir bölümünü tüyünün çıkması için kullanıyor. Tüye kullandığı zaman yumurtaya enerji kalmıyor. Yumurtaya enerji kalmayınca da maalesef yumurta verimimiz düşüyor arkadaşlar. Seramalarımıza bir göz atalım isterseniz. Bakın seramalarda şu an tüy dökümü minimal sırada. Hatta tüy dökümü bitmiş durumda. Tüyler de çıkmış hayvanlarımızın. Sen artistlik mi yapıyorsun bana aslanım? <laughs> Bak bak bak.
<laughs> Yine bekçeli calı yere. <laughs> Sen ama aşığım. Çok da seviyorum bu kerataları. Siz benim can cağızım, göz dağarcığımsınız. Sizin canınızı yerem ben. Ha. Aslanlayım ben, maşallah ben. Maşallah, maşallah. Yumurtalarımız zaman burada iki tane de yumurta var. Muhtemelen içeride de yumurta vardır. Tüy dökümü durduğu için de gayet sağlıklı duruyorlar şu an. İçerinin temizlenmesi lazım. Birazcık tırmık çekilebilir. Ama hava da ısındığı için gübrenin altta olması da benim için iyi. Çünkü hayvanları daha iyi ısıtıyor. Ha, herif, herif. Herif olmuş artistlik yapıyor. <laughs> Yap bakalım artistliğini aslanım benim aslanım. Mavi bir yumurta bulduk. O da çatlamış. Salın bakalım. Salmayasız. Amanı gidin. Burada da hayvanlarımızın hepsi tüy dökümünde olduğu için bayağı problem yaşıyoruz. Tavuklarınıza protein desteği verirseniz hızlı atlatırlar. Tüy dökümü sıkıntılı bir süreçtir arkadaşlar. <laughs> Sizlere kritik bir cümle kuracağım tabii ama videomuzun ilerleyen dakikalarında ileri sarmadan izlerseniz tavuklarınıza daha iyi bakarsınız. İleri sararak izlerseniz videomuzu maalesef birçok konuyu atladığınız için tavuklarınızı daha yakından tanıyamazsınız. Clean Neighbor'lar mavi yumurta salan tavuk kümesi. Çok şükür bunlarda o kadar fazla düşüş yok. Ama yumurta verimi az maalesef. En azından sürünün diğer kalanı kadar değil. Bazı arkadaşlar şunu... Ya harikalar diyarında da yumurta kesilmişse biz ne yapalım? Bunu söylemeyin arkadaşlar çünkü bizim kümeslere yumurta verimi düşse bile minimalda düşer. Yani ne kadar düşerse düşsün minimalda, çünkü biz özel bakıyoruz hayvanlara. Sizler de şahitsiniz zaten. Bugün aslında sizlere bunlardan da bahsetmek istiyorum. Aynı zamanda da <laughs> Pamuk ve ailesini de şöyle bir göstereyim. Artık tek takılıyor bizim <laughs> Raptor. Geçen bir yorum gördüm. Bir kardeşim yorum atmış. Çok güzel de bir yorumdu. Abi onun nasıl adı Raptor olsun mu? Ulan olsun. Yeter ki siz isteyin. Biz ismini koyalım. Gerçekten de Raptor'a benziyor. Güzel bir horoz. Pamuğun diğer yavrularına bakarsanız oldukça gelişkin ve sağlam bir horoz olduğunu görmemek mümkün değil arkadaşlar. Böylece ne yapıyoruz? Pamuk ve civcivlerini kutluyorum. Hele de en çok ben Pamuk'u tebrik ediyorum. Tebrik ederim Pamuk'u.
Tavukların tüy dökme sezonu 15 ila 3 ay sürebilir. Tüyden çıkamayan tavuklarımız maalesef ölebilir. Hatta komple sürünüze zarar verebilir. Bu durum şakaydı. <laughs> Canınızı yerim. Tüy dökemeyen hayvanlar oluyor. Tüylerini atamadıkları için de porsurlar. Porsuyan bu tavuklar da genelde ölür arkadaşlar. Çünkü tüy dökebilecek potansiyeli artık kaybetmiş demektir bu. Onlarla çok fazla uğraşmamanızı öneririm. Yani onları ilaç tedavilerle kurtarabilmek zor iştir. 15 günü geçen tavuklarınızın tüy dökümü emin olun ki kümesinizde hayvanları strese sokan veya da yeterince besin kaynağı olmadığı içindir tüy dökümünün bitmemesi. Genç hayvanlarınızın çoğusu zaten yaşını doldurmadan tüy dökmeyecektir. Ama yetişkin hayvanlarınızın hepsi tüy dökümüne başladığı andan itibaren her gün onlara proteinli yiyecekler vermelisiniz. Nasıl diye sorarsanız gelin anlatayım. Havalar soğuduğu için proteinli besinleri de bulmak oldukça zor değil arkadaşlar. Tek yapmanız gereken birazcık emek vermek. Hayvanların zaten yumurta verimi azken kendi saldıkları yumurtaları haşlayarak tavuklara geri yedirebilirsiniz. Bu güzel bir protein kaynağıdır. Tüy dökümünün hemen tamamlanmasında yardımcı olur. Diğer açıdan tavuklarınıza sebze meyve takviyeleri yapabilirsiniz. Muz gibi. Diğer açıdan arkadaşlar gidip pazarlarda dökülen o manavlar geliyor ya pazarlara. Sebzeler falan oluyor. Onları iyice yıkadıktan sonra hayvanlarınıza takviye edebilirsiniz. Bunlar da yine onlara sağlıklı bir tavuk haline getirir. Bakın kızımız da tüy dökümüne girmemiş. Çünkü daha yaşını almadığı için pürüzsüz duruyor hayvan. Ama mesela bu tüy dökümüne girmiş. Yaşını almış olmalı. Şöyle Lakenwalder'lar zaten tüyü komple değiştirdiler. Bunlar keyifleri yerinde. Bakın bu sürü çabuk atlattı. Peki nasıl atlattı? Şu ön tarafta görüyor musunuz? Güzel bir bidon var. Şöyle yemlik. Ona yem verdik. İçeride de yemliklerimiz var. Onlara da yem doldurduk. Ve her gün böyle lapa şeklinde farklı farklı yem rasyonlarıyla hayvanları besledik. Yem rasyonu en kolay sistemdir ama bunu da herkes bulamıyor. Şu an piyasada bir Dumbanoğlu var arkadaşlar. Gayet sağlam, güzel protein değerlerine sahip. Ondan alıp lapa yapabilirsiniz veya da civciv yemi işe yarayacaktır. Civciv yeminin protein değerleri vardır. Hem de toz şeklindedir. Hayvanlar tüy dökmeye başladıktan sonra hayvanlara toz şeklinde yem yedirmeye başlayın. Toz şeklindeki yem daha hızlı emzimlendiği için vücut tarafından çok hızlı bir şekilde vücuda enjekte olan bu yemin proteini hayvanları rahatlatacaktır. O yüzden toz yemi biraz da lapa yaparsanız su şeklinde daha da iyi yerler arkadaşlar. Aslında bu kadar kolay. Şu kafesi de dışarı çıkartmama kararı aldık. Bir süreliğine içeride dursunlar. Bunlar halen daha tam tıkır büyüyemedi. Koşamalar burada ama diğerleri yok. Hayırlısı olsun.
Şimdi iç parazit uygulaması yapıyoruz, tamam mı?
Oğlum depoya koydum, verdim.
Verdin mi?
Verdim, bunu da şeye yapacağım.
Dışarıya.
Dışarı o şeylere vereyim. Yani sırayını temizleyeyim şunu.
Şimdi son zamanlarda yumurta verimleri düştü.
Şeyden ya.
Nereden baba?
O tüy tökümü oldu ya.
<laughs> Aynen.
Aynen öyle. Bir de
Herkesin en büyük derdi bu şu an.
oğlum benim anlamadığım hayvanlarda bir şey var ama, bir sıkıntı var ama.
Genel bir sıkıntı var, evet.
Şeyden, ha buraya da. Ha buradan içiyorlar da. Sultan cücüğüyle maşallah dur bakalım. Üşümeyecekler herhalde.
Analar iyi bakıyor ya.
Analara bakıyor da bunlar nasıl?
İyi büyümüşler. Hep horoz. Olsun. Sultan olsun da horoz olsun. Sultan civcivlerimize gerçekten anne iyi baktı. Tamam, iki tane civcivi kaybetmiş olabiliriz ama gayet güzel yetiştiriyor. Sağlıklılar. Bizim için zaten önemli olan bu. Siz üşendiniz mi? <laughs> Çok mu üşendiniz siz? <laughs> Şuna baksanıza, cıbıla bak. Cıbıl kendine gel. Cıbıl'da da birazcık rahatsızlık var. <laughs> Hadi Allah büyütür arkadaşlar. Bizim oğlandan sonra. Baba Cıbıl'a hiç bakır mısın?
Ha?
Cıbıl'ı da var. Hafif rahatsızlık.
Öyle mi?
Evet.
Üşüdü mü yoksa?
Olabilir. Bunlar da kafese böyle enfeksiyon almış. Kaç ayda bir iç parazit veriyoruz hayvanlara şu an?
Yani 30 günde bir vermeye çalışıyorum bunu. Yani en az 30 günde bir verilirse
En azından daha sağlıklı olurlar.
Tabii yani töker paraziti.
Evet.
Olanlar töker.
Şimdi kanatlı hayvanlarda, daha doğrusu bütün evcil hayvanlarımızın tümünde bu sıkıntı vardır arkadaşlar. Hastalıkların birçoğu iç parazitlerden meydana gelir. Evet arkadaşlar, yumurta verimimiz düşük ama sırtımız pek. Biliyoruz ki yakın zamanda hayvanlarımızın hepsi tekrar yumurtaya çıkacak. O yüzden sabırla bekleyin. Bu süreci hızlı atlatabilmek için önce sabır ve dediklerimizi de uygulayın arkadaşlar. Çok fazla detaya girmek istemedim çünkü herkes o kadar fazla detayı elde edemeyecektir. Tek yapmanız gereken hayvanların proteinini artırmak. Bu kadar basit. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Siz hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda inşallah görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay. Canınızı sıkmayın kardeş. Tavuk bu. Bugün salar yarın salmaz.